Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Kaptan Tsubasa videosu ile yeniden karşınızdayım. Bu bölümde arkadaşlar transfere gireceğiz. Mini transfer. Ee, mini Dream Festival transfere gireceğiz arkadaşlar. Super Dream. Ee, buna girmeyeceğim. Çünkü elimde e, Misaki var. Ee, bu iki tane İspanyol canavara e, D B atacağız. Toplamda dört step atacağım. E, yedi yüz on dört D B'miz var. Yani atalım. Birazcını buna harcamak istiyorum. Çünkü şu adam orta sahada muazzam işler çıkartıyor Michel. Ve benim elimde bu yok. Rakip de bu e, olduğunda neredeyse yani rakip yani yüzde seksen maçı kazanıyor diyebilirim. Yani çok güçlü bir oyuncu. Gerçekten çok fark yaratıyor. O yüzden e, Michel'i atacağız D B diye de Rafael. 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 Evet. İlk stepimizle başlıyoruz. Yani Michel istiyorum. Rafael şart değil. Michel. Evet, ilk şeyden o kadar umudumuz yoktu ilk step'ten. Evet, kırk. İkinci step. Yani D B'ler club bayağı veriyor ya.
来い、日向君。
O neydi öyle bir bug oldu ya. Neyse, ikinci step'ten. Evet, ikinci step. Çok güzel, çok güzel. Hadi. Michel, Michel. Geliyorsun Michel. Geliyorsun Michel. Koçum Michel.
これもきっと神のおぼし 召しなんだ。
Adamım benim. Adam, adamım. Şey neymiş ya, merak ettim. on beş mi? Non Japan. Hmm, Megasite. Ya aslında şu an istediğimi aldım. D B atmasam olur. Ama yani dört step'ten ne olacak? Veriyor S S R garanti zaten şu an. Dedim, garantilerimizi de alalım. Belki şu an Rafael de gelebilir.
ナトレーザ。
Oba. İki tane S S R daha geldi. Gayet güzel. Dupe de olabilir. İki tane Michel de olabilir. Yani bu bende var. Ya bu da bende var. O ikinci step'ten iyi yakaladık yalnız Michel'i ya. Bu üç mü oldu? Hem, kaç step'e kadar gidecek bu olay, bir bakayım bir.
dört. Ha, dördüncü step. Hmm, atsam mı atmasam mı ya? Kararsız kaldım. Hmm, bu nerede oynuyordu? A M D mi? Rafael. Hmm, maviymiş de aslında. Olabilir aslında. Tamam hadi bunu da atalım. Bir elli daha yakalım. Ya hedefime çok çabuk ulaştım.
行くぞ、翼くん。美咲くん、足を。
Aşıyor. Gönder koçum. Hadi tamam ver Rafael de hadi bitsin. Hadi kral. Hadi kral. Şerefsiz Roberto. Her çıktığında hiç vermiyor ya. Bir tane de sen çek. Evet, ikinci Michel'i de aldık. Olsun olsun. Olsun. Şu an keyfim yerinde. Dupe de veriyor. Hiç, hiç önemli değil. Ne, ne verdin? Ha, on tane bilek bal. Basarız Michel'e ya. Beşinci step'te olay neydi? Ya. Ya. Tamam, sonra satarım ben onları. Ah neyse. Bunları bir satalım ya. Michel'i işaretleyeyim de onun olmaz. Hani kazayla falan uçmasın Michel'imiz. Buradan select all, e, S S R, S R, S R, players. Hmm, din, din, din dedikten sonra maşallah. Maşallah maşallah bir sürü.
何？
Ne nanesi ya, gidin işte, istemiyorum sizi. Ha, beşinci step'te artık normal olaya dönüyor. Hiç gerek yok. Atmayacağım daha fazla. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada noktalıyorum. İstediğimi aldım. Umarım siz de transfer attığınız istediğiniz oyuncuları çıkart çıkartabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.